Girip çıkıyor. Geldi burada halka varmış gibi ortaya basıyor. Bunlar bir tanesi önde geliyor. Bastı. Çekti geldi böyle.
Evet, şu anda Keçiören Gücü, diğer tarafta Derince Spor, diğer tarafta Düzce Spor ve Nevşehir Belediyespor'un kamp yaptığı tesislerdeyiz. Antrenman sahalarında hep birlikte bir arada antrenmanlar devam ediyor. Ve şu anda biraz sonra da yanımıza genel kaptan Ramazan Başbuğ gelecek ve kampın altıncı gününü değerlendireceğiz kendisiyle. Bakalım Ramazan Bey bizler için neler söyleyecek, Nevşehir Belediyespor taraftarı için neler söyleyecek. Hacı Bey merhaba.
Merhaba.
Şu anda Nevşehir Belediyespor'un Antalya Lara tesislerindeki altıncı gündeyiz kampında. E, kamp nasıl gidiyor, bir değerlendirir misiniz efendim?
Nevşehir'e selam, saygılar. altıncı gününde Nevşehirspor'un kampı dolu dolu çift idmanla sabah e, kondisyon dayanıklı, akşam da teknik, taktik maçlarla devam ediyoruz.
Peki efendim, şu anda taraftarın en çok merak ettiği konulardan birisi Nevşehir Belediyespor'a ikinci yarı takviye yapılacak mı? Takviye yapıldı mı? E, ve nerelere takviye yapılacak?
Bugün itibariyle e, kampa dahil olduğumuz on dokuz kişiyiz Erdal Bey. E, bir tane oyuncumuz İskenderunspor'dan Buğra Temel'i kampımıza dahil ettik. En geç En geç cumartesi gününe kadar Allah izin verirse bütün transferlerimizi bitirip yönetim kurulumuz müthiş gayretle çalışıyoruz. Ee, Nevşehirspor'un taraftarı şunu bilsin ki imza atmadan bir şey açıkladıktan sonra büyük sıkıntılar yaşıyoruz. Futbolcu başka yerler, başka kulüpler, herkes ilgileniyor. Devre arası transferleri çok zor. Onun için de sık eleyip <clears throat> daha dikkatli davranmaya çalışıyoruz. Onun için de en geç cumartesi günü Allah izin verirse hepsini açıklayacağız.
Peki e, Ramazan Bey, bizim kendi sosyal medyamızdan duyurmadığımız müddetçe diğer sosyal medyalardan yapılan transfer haberlerine ilgili neler söyleyeceksiniz?
Kesinlikle inanmasınlar. Ee, göreve geldiğimiz ilk günde söylemiştik. Bundan sonra bütün şeyle, e, transferlerimizi, takımımızla alakalı bütün haberleri kendi sosyal medyalarımızdan yayınlayacağız. Çünkü bu kirli e, şeyleri, ne onun adı, yalan yanlış olan haberlere inanmayalım.
Haber kirliliğini.
Çünkü birçok dedikodu, laf, söz. Onun için Nevşehirspor artık bundan sonra taraftarıyla daha çok buluşma yönünde e, biz açıklayacağız. Cumartesi günü Allah izin verirse bütün transferlerimizi duyuracağız.
Peki, teşekkürler efendim.
Biz teşekkür ederiz.